Merhabalar, Romanya'dan, başkent Bükreş'ten sevgiler, selamlar herkese. Yine haftanın gündemiyle karşınızdayım. Yine dolu dolu gündemlerim var. 1 Temmuz itibariyle başlayan yeni yeni süreçler var. Onlarla ilgili sizlere bilgi vereceğim. Hemen başlayalım. Covid sertifikası ile başlıyoruz. Biliyorsunuz yurt dışına seyahat için, Avrupa Birliği ülkelerine gidebilmek için özellikle geliştirilen bir seyahat sertifikası var. Covid sertifikası. Bu 1 Temmuz'dan itibaren alınmaya başlayacak. Bir site var. O siteye girerek sayfamızda bunu bulabileceksiniz ve yorumlar kısmına da yazacağım. Siteye girerek sertifikanızı indirebileceksiniz ya da aile hekiminizden alabileceksiniz ya da halk sağlığı merkezlerine başvurarak da sertifikanızı isterseniz alabileceksiniz. Bununla ilgili bir call center çağrı merkezi de kurulacak ve sorulara cevap verilecek. Çünkü taze bir konu, önemli bir konu ve herkesin bir an önce bu sertifikayı alıp yurt dışına seyahat etmek istediği bir dönem. Bu açıdan belki insanlar merak edebilir diye bütün hazırlıklar yapıldı. Hükümet bu konuda gerekli hazırlıklarını tamamladı. 1 Temmuz'la alakalı tabii yeni gevşemeler var. Çünkü vakalar düşüyor artık ve yaz dönemi insanlar uzun bir evde kalma dönemi, kısıtlama dönemi geçirdiler. Yaz dönemini insanları ferahlatmak, rahatlatmak için ve işletmeleri de biraz bu noktada ellerini biraz genişletmek için kısıtlamalar büyük oranda kaldırıldı. Hemen hemen yani maksimum sınırlara doğru gevşetildi. Restoranların, kafelerin, sahildeki işletmelerin açık kalma saatleri 02'ye kadar uzatıldı. Ağırlama, müşteri ağırlama kapasiteleri de yukarılara doğru çekildi. Bu şekilde yeni yeni gevşemeler getirildi. Neden? Çünkü dedim ya, vakalar düştü. Vaka sayıları artık Romanya'da ülke genelinde 50'li rakamlar civarında. Bükreş'te bir önceki gün 0 vaka vardı. Son 24 saatte 6 vaka var. Ama Bükreş bu arada ülkedeki aşılama oranının en yüksek olduğu şehirlerden bir tanesi. Son 24 saat içinde sadece bir tane can kaybı vakası var salgınla ilgili olarak. Aşılama ile ilgili ise geçen haftalardan bahsettiğim o aşılama ile ilgili farkındalık oluşturma, aşılamaya teşvik türü şeyler, çalışmalar yine devam ediyor. Bu konuda yeni yeni formüllerle insanları aşılamaya ikna etme konusunda çalışmalar sürüyor. 1 Temmuz'la ilgili bir başka gelişme nedir? Hani değişiklik ve size vermek istediğim haber. Artık özel hastanelerde sigortalı hastanelerin, sigortalı insanların tedavisi mümkün olabilecek. Şöyle ki devlet hastanesindekine eşdeğer rakam devlet hastanesi sigorta kurumu tarafından karşılanacak, devlet tarafından kalan aradaki farkı müşteri ödeyecek. Bu şekilde insanlar artık özel hastanelerde de muayene olabilecekler. Aslında yasa sadece yatalak hastalar, yataklı hastalar için uygulanacak ama bu yıl için ayakta tedavi görecek hastaların da aynı kolaylıktan sağlanması Öngörülüyor. 1 Temmuz'dan itibaren geçerli bir başka husus da yine sağlıkla ilgili. O da şu, aile hekimlerin çalışma alanlarını biraz daha genişletiyorlar. Yetkilerini biraz daha genişletiyorlar. Aile hekimlerinin efendim çeşitli laboratuvarlar, çeşitli testlerle alakalı yükümlülüklerini arttırıyorlar. Bu şekilde hastanelerin yükünü biraz daha aile hekimlerine doğru kaydırdıklarını gözlemleyebiliyoruz. Eğitim gündemiyle devam edelim. Sağlık gündeminden sonra okullar tatile girdi ve tabii ki geçen hafta orta 3. sınıflar, bu hafta da lise son sınıflar bitirme sınavına giriyorlar. Bugün sabah lise bitiren 133 bin öğrenci Romence sınavına girdi. Yarın matematik sınavı var. Çarşamba günü ise sözelciler için seçtikleri bir seçmeli ders, sayısalcılar için seçtikleri bir başka seçmeli dersten olmak üzere toplam liseyi bitiren her öğrenci 3 adet sınava giriyor ve bu sınavdan aldıkları notlarla bir bakalorya puanı oluşuyor ve bu puanlarına göre de üniversitelere, fakültelere, istedikleri fakülteye başvuruyorlar. Oradaki oluşan sıralamaya göre de fakültelerini seçiyorlar. Bunu da eğitim gündemiyle alakalı vermiş olalım. Geçen hafta bir aktivite oldu burada. Onu hemen belirtelim. Bir Türk sivil toplum kuruluşunun düzenlediği bir aktiviteydi. Aslında 8 Mart nedeniyle yapılan bir aktivite, yılın kadını ödülleri. Fakat o dönemde kısıtlamalar olduğu için ertelenmiş bir ödül töreni oldu. Ve bu törende Romanya'daki 5 farklı dalda kadınlara, kadın aktörlere, kadın girişimcilere, kadın aktivistlere ödüller verildi. Ve bu programın sunuculuğunu Romanya'nın tanınmış simalarından Andrea Marin yaptı. Ona da program esnasında bir özel ödül verilmiş oldu. Bu da güzel, takdire değer bir aktivite oldu Türk toplumu açısından. Bir yıl gecikme ile de olsa Euro 2020 maçları devam ediyor. Heyecan sürüyor. Bükreş grup maçlarında 3 maça ev sahipliği yapmıştı. Son ev sahipliğini bu akşam yapacak. Bükreş'te Fransa ve İsviçre karşı karşıya gelecek ve kazanan takım çeyrek finale gidecek. Bakalım Fransa mı yoksa İsviçre mi Bükreş'te mutlu ayrılacak? Bunu bu akşam saat 10'da oynanacak maçtan sonra hep beraber göreceğiz. Bu arada bir başka spor haberi olarak da size Wimbledon adını çok duymuşsunuzdur. Tenis turnuvası. Simona Halep, Romanya deyince, tenis deyince aklımıza gelen isim, bir numaralı isim. Sağlık nedeniyle, sakatlığı nedeniyle bu yarışmadan çekildi ama Romanya'dan 3 sporcu Wimbledon tenis turnuvasında bu akşamdan itibaren ilk maçlarına çıkacaklar. Bakalım nerelere kadar yükselecekler. Onlar da maçlarını izleyerek takipçi olacağız.
Hava durumuyla kapatalım. Geçen hafta da bahsettiğim gibi maalesef karmakarışık bir hava durumu içerisindeyiz. Bir taraftan seller oluyor, bir taraftan havalar sıcaklar bastırıyor derken 40 derecelere ulaşan bir hava sıcaklığıyla karşı karşıya kaldık geçtiğimiz 3-4 gün içerisinde. Ama bugünden itibaren yine parçalı bir durum var. Nasıl? Bir bölgede yine yaklaşık ülkenin yarısına yakın bölgesinde kavurucu sıcaklar hüküm sürecek. Başkent Bükreş'in de içinde aldığı 13 şehirde ise değişken hava, yani bir taraftan hava aniden bastıracak ama bir taraftan günün kalan yarısında gök gürültüsü, yağış vesaire türü böyle sıcaklarla yağışların birbirini takip edeceği bir süreç bu hafta içinde de bizleri bekliyor olacak. Hava durumuyla konumuzu, bültenimizi kapatmış olalım. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Haftaya buluşmak üzere. Hoşça kalın.